Ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi bire gelen yeni güncelleme ile birlikte arkadaşlar, İlk kez ve çok aklımızdaydı, İlk kez Dünya Yıldızları kısmına üç tane Türk oyuncu koydular. Bir tanesi Burak Yılmaz ama Burak Yılmaz bende olduğu için arkadaşlar e, şu an transfer listesinde gözükmüyor. Dünya Yıldızlarından eğer herhangi iki tanesini almamı istiyorsanız tabi arkadaşlar bu şans meselesi, belki buradan Riyad Mahrez de çıkabilir. Çağlar, Hakan, herhangi birisi de çıkabilir ama arkadaşlar isteğimiz tabii ki de Türk oyuncularımızın çıkması. Ee, ilk başta yeniliklerden başlayalım arkadaşlar. Dostluk maçları dün bahsetmiştim. Kod yoluyla, buradaki kod yoluyla göstereyim. Daha fazla kısmından, arkadaş maçından bir kod oluşturuyorsunuz. Ve bu kodla birlikte arkadaşlar e, maç yapabiliyorsunuz istediğiniz arkadaşlar. Ben dün bir tane e, oyuna girdim ve bir takipçime karşı galip geldi fakat takipçimin bağlantısı koptu. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Benimle birlikte oynamak istiyorsanız Instagram Ayaz Gökhan. Oradan bana yazın, takip etmek şartıyla arkadaşlar. Takip etmeden e, benimle oynamanız mümkün değil. Takip edip e, mesaj atanlarla birlikte oyun kodu oluşturup turnuva şeklinde bir şeyler düzenlemeyi düşünüyorum. Oyuna gelen güncellemeleri biraz bahsedeyim. Takım verileri güncellemesi Mbaye Diagne West Brom'da gözüküyor arkadaşlar. Onun dışında Ozan Kabak'ın da büyük ihtimalle e, Liverpool'da gözükmesi normal, yani oyunda olması normal. İyileştirilmiş görseller diyor arkadaşlar. Daha önce oyunda bu kadar mükemmel grafikler görmedim. Oyunun grafikleri çok güzel oldu ve oyun daha rekab- rekabetçi bir hale geldi. Ee, şöyle zaten saha zemininden de anlayacaksınız. Oyunun sesini vereyim. Bakalım girişte bir değişiklik var mı? Gol sevinçlerinde bir değişiklik var mı? Muhtemelen yoktur. Olsaydı bize söylerlerdi. Bazı oyuncuların kartları değişmiş. E, tam olarak algılayamadım ama çoğu oyuncunun değişmiş. İnanılmaz grafiklere sahip olmuş oyun. Gerçekten şu an oyun daha oynanabilir. Daha rekabetçi bir hale gelebilir. otuz iki takımlı bir e, ya da altmış dört takımlı bir turnuva oluşturmayı düşünüyorum. Dream League Soccer turnuvası. Bakalım arkadaşlar bu turnuva ile birlikte neler yapacağız. Şö- şöyle bir şeyden daha bahsedeyim. E, fark ettiyseniz oyundaki beyaz çizgiler daha keskin bir hale gelmiş. Ve arkadaşlar oyunun zorluk seviyesi biraz daha artmış. Bunu oynarken fark ettim. Özellikle de bilgisayara karşı oynarken e, oyuncularınızın biraz daha güçlü olması gerekiyor. En azından ben bunu fark ettim ki bazı maçlarda puan kayıpları da yaşamam gayet normal. Arkadaşlar dediğim gibi oyun çizgileri artık daha belirgin bir şekilde. Onun dışında ise arkadaşlar e, oyunda yeni yeni oyuncular var. West Brom'dan işte Mbaye Diagne Galatasaray'la kiralık olarak gitmiş. Ama Diagne'yi kullanabilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar. Diagne'yi almanızda bir problem yok arkadaşlar. Ee, onun dışında Süper Lig'den Avrupa'ya giden oyuncular varsa onlara da sahip olabilirsiniz. Türk oyuncu veya herhangi bir oyuncu. Çünkü kış güncellemelerinde P E S Mobile gibi, dün zaten P E S Mobile'e güncelleme gelmişti. Bugün de bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle birlikte arkadaşlar e, <clears throat> Dream League Soccer'da aynı şekilde bir güncelleme getirdi. Biraz daha farklı bir versiyonu şeklinde düşünelim. Dünya Yıldızlarında üç tane Türk oyuncunun gelmesini hiç beklemiyordum. Ama şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Bu oyunu Türkiye'de çok fazla kişi oynuyor. Çok fazla kişi oynandığın için ise e, gerçekten artık bir ara mail bile atmayı düşünüyordum First Touch Games'e. Oyuna e, transferde bir yenilik getirsin diye, ama gene de altı yüz coins, altı yüz elmas çok ama çok çok pahalı. altı yüz elması bir şekilde kasacağımı düşünüyorum. Sizlerin düşüncelerini merak ediyorum.
Şöyle baktığınız zaman saha zemini, oyun görünümü gerçekten keskinlik açısından oyun çok çok daha kaliteli bir hale gelmiş bulunmakta. Güncelleme notlarına bakayım, eksik bir şey var mı? Onları sizlerle birlikte şimdi tamamlayacağım. Hata düzeltmeleri gelmiş. Ee, oyunun e, daha hızlı, daha hızlı diyorum, çok özür dilerim. Oyunun online'da daha iyi bir şekilde akışı için e, bir veri akışı da düzenlenmiş. Yani bu da bize online'da daha iyi bir performans sağlıyor. Tabi iyi internette oynamanız da şart. Şöyle bir şey, P E S Mobile'ın altyapısı açıkçası Dream League Soccer'a göre çok çok daha iyi. Yani ben evdeki internette P E S Mobile'da e, oyun kasmadan oynayabiliyorken şeyde onu pek yapamıyorum. Dream League Soccer'da pek yapamıyorum arkadaşlar. Şimdilik e, sorularınızı bekliyorum. Dediğim gibi benimle birlikte oyun oynamak istiyorsanız e, Instagram'dan takip etmeniz şart. Instagram Ayaz Gökhan, açıklama kısmına linkini bıraktım. Ve mesaj atarak arkadaşlar e, benimle işte abi saat sekizde oynayalım, abi saat dokuzda oynayalım gibi şeylerden bahsederseniz e, bu şekilde arkadaşlar kod oluşturarak sizlerle birlikte hem videoda çıkma şansınız olacak hem de bir turnuva oluşturduğum zaman sizler de bu turnuvadan faydalanmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik videonun sonuna geldik. E, bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.